8 Şubat 2017 Hasan Gemici Spor Salonu'nda küçük kızlar voleybolunda şampiyonun belli olacağı akşamda günün ilk karşılaşması YENİKENT Spor Kulübü A takımıyla Körfez Gençler Birliği ekipleri karşı karşıya gelecek. İlk sayı Körfez Gençler Birliği'nin, çünkü file hatası geldi. Yenikent hücumu vardı. Körfez Gençler Birliği savuşturdu savunması. O avantaj Yenikent'in ve sayı geldi bir kez daha. Ama bu kez Yenikent'in sayısı oldu. İlk sayısı oldu. Sayı bırakan Deniz. Skor 2-1. Bu maçta bir set dahi alsa YENİKENT A takımı küçük kızlarda şampiyonluğunu ilan edecek. Bir servis daha Zerin'le geldi. Savunma çevirdi o topu Körfez Buse ile. Hücum bir kez daha Yenikent'in smaç. Filede yumuşayan top savunma çevirmeyi başardı. Rakip alana gönderen plase ve sayı Yenikent'in Derin'le geldi. Erva kullandı servisi. Savunma karşıladı o topu. Pas Nilsu'ya, smaç başarılı Erva. Manşet hatası var. Top dışarıda. Zerrin servisi. Savunmada hata. Elanur servisi. Nilsu karşılamıştı Duygu. Rakip alana gönderen Buse var. Harika bir sayı derinden. Deniz bir kez daha smaç servis. Savunma karşıladı o topu Sude ile. Hücum Nilsu'yla. Deniz Adlen bıraktı. Erva açtı bu kez fileyi de. Bloğda ve set sayısını getirdi. 25-18 ilk set sonucu YENİKENT A takımın üstünlüğü var. Ve ikinci setteyiz artık. İkinci sete YENİKENT servisiyle başlıyoruz ve servisi kullanan Adlen. Körfez Gençler Birliği savunması zorla da olsa çevirdi o topu. File üstünde iki kez rakip alana gönderdi. Ama Körfez Gençler Birliği savunması dikkatli Zerin'in toplarında. Şimdi Elanur sert smaç. Savunma bir kez daha başarılı. Yağmur smacı Sıla. Adlen bıraktı pasını. Fileyi bantı son anda açtı top ama yumuşadı. Nilsu, Deniz. YENİKENT hücumu Elanur. Çok güzel bir top. Zorla da olsa Miray çevirdi o topu. Takım arkadaşlarına Erva bıraktı. Adlen yeniden. Erva, harika bir sayı Erva'dan. Çapraza, boşluğa çok güzel bir smaç. Erva 1-0 öne geçirdi. İkinci sette takımını, YENİKENT A takımını. Duygu servisi.
Adlen bıraktı Elanur. Çok iyi top ama Miray çevirmeyi başardı. Buse topu rakip alana göndermeyi başaramadı. Bantta takılı kalan top. Erva bir kez daha servisi kullanıyor. Yine smaç servis. Yine iyi bir top. Buse'ye hata yaptırdı Erva. Harika servisler ardı ardına. Zerrin çevirdi. Adlen rakip alana gönderdi. Avantaj Körfez Gençler Birliği'nin. Duygu'nun pası Nilsu. Kaptan sert smaç. Adlen çevirdi Deniz o topu. Bravo. Yenikent savunması alkış aldı. Hücum plase bir vuruşa dönüştü. Smaç düşüncesi. Sude'nin bir kez daha Sude. Bu kez plasesi. Adlen dikkatli. Tam file üstünde mücadele. Sude yine bırakmadı. Rally devam ediyor. Körfez Gençler Birliği hücumu. Deniz çift top oldu. Çift top oldu. Zerrin servisi. Buse. Miray çevirdi. Sude rakip alana gönderdi. Erva. Pas Adlen'den sert smaç ama top dışarıda. Ezgi kullandı servisini. Miray karşılamıştı. Nisu yeniden Miray. Manşetle rakip alana gönderebildi Deniz. Adlen pas. Elanur'a. Elanur. Rapunzel yeniden oyunda. Servis geldi. Ezgi ile Duygu bıraktı Miray. Sert smaç. Deniz başarılı. Ezgi çevirdi. Zerrin rakip alana gönderdi. Avantaj Körfez Gençler Birliği'nin, bu kez Nisu. Deniz karşıladı yeniden. Harika bir top ve sayıyı aldı. Az önce oyuna giren Beyza. Sude. Deniz karşıladı. Adlen iyi pas gelmedi Deniz'e. Manşetle rakip alana gönderdi. Avantaj Körfez Gençler Birliği'nin ama o avantajı kullanamadı. Fileye temas var. Buse'den 25. sayısı Yenikent'in 2-0 setlerde üstün duruma geliyor. Yenikent 25-19'da. Ve 3. setteyiz artık. 25-18, 25-19'luk 2-0 Yenikent A takımının üstünlüğü var. Artık şampiyonun diyelim. Çünkü ilk setten sonra şampiyonluğunu garantiledi. Yenikent sert smaç Miray'dan ama blok yumuşattı topu Zerrin'le. Şimdi Elanur. Savunma dikkatli Duygu bıraktı. Sert smaç bu kez Buse'den. Yeniden oyunda Derin. 3. setle Deniz ve Erva aynı topa yine müdahale etmeye çalışınca servisi kullanacak Duygu'yla Körfez Gençler Birliği Zerrin derin bıraktı. Yeniden Zerrin smaç ve sayı Yenikent'in 2-1 üstünlüğü var. Erva çok iyi servis. Sude hata gelir mi? Gelmedi. Çevirdi Nilsu rakip alana. Avantaj Yenikent'in. Derin pas Zerrin'e. Zerrin yine aynı noktaya. Zerrin maden buldu orada. Kullanıyor orayı. Erva servis kullanacak. İyi servis. Yağmur'a hata yaptırdı. İyi servis. Elanur kullandı servisini. Miray Buse çevirdi. Sude rakip alana göndermiş. Elanur derin plase ama Sude dikkatli. Şimdi Deniz bir kez daha çok yüksek. Çok altına girdi. Onlardan hata yapması istenmez. Miray, Erva, Ceren ve Ezgi rakip alana göndermişti. Avantaj Körfez Gençler Birliği. File üstü mücadele Deniz. Derin başarılı. Şimdi çok öne ama plase Deniz. İsmail Hocam hala neyin fırçasını atıyor biz bilmiyoruz, o teknik bir konudur herhalde. 13-6 servisi kullanan Ezgi, Buse, Yağmur, Sude çok yüksek. Çok yüksek. Duygu dikkatli. Miray, Yağmur rakip alana gönderdi. Avantaj Yenikent'in derin pası Deniz yine aldı lokum gibi topu. Yine aldı. Derin çok güzel paslar bırakıyor Deniz'e. Deniz de Miray'la Körfez Gençler Birliği 24-14 skor. Miray, Erva. Deniz geldi. Yeter artık dedi ve bitirdi. Deniz olayı bitirdi. 25-14 3. set. 25-18, 25-19 ve 25-14. 3-0'la Küçükler Ligi'nde voleybolda Kocaeli şampiyonu Yenikent A takımı. Tebrikler İsmail Hocam, İsmail Arman. Tebrikler kızlar. Ezgi, Reyhan, Derin, Adlen, Beyza, Damla, Elanur, Ceren, Sıla, Deniz, Erva, Zerrin, Ceren ve Sıla.